Selam arkadaşlar, ben Mert. Bu videomuzda diğer videoların aksine teknik bir şey yapmayacağız. Yazılım üzerine, yazılım mühendisliğinde işe alım süreçleri, benim başvurularımın sonuçları hakkında konuşmak istedim. Çünkü bu tarz videolar daha çok insana hitap ediyor, teknik videoların aksine. Herkesin anlayabileceği, izleyebileceği şeyler olduğu için ve arada böyle videolar yapmayı sevdiğim için ve size yararlı olabileceğini düşündüğüm için tecrübelerimi paylaşmak istedim. Dediğim gibi daha çok insana hitap ettiği için kanalımı ilk defa gören birçok insan olacak diye düşünüyorum. O yüzden kısaca kendimden bahsedeyim. yirmi bir yaşındayım, İzmir'de yaşıyorum ve bilgisayar mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda yazılım geliştirici olarak farklı farklı yerlerde çalışma imkanım oldu. Okulda üç senedir Java görüyoruz. Java geçmişim var, Object Oriented Programming geçmişim var ama ben kendim web'e merak saldım ve iki seneden fazla süredir web'le uğraşıyorum ve şu ana kadar çalıştığım yerlerde de zaten web üzerine işler yaptım. JavaScript yazdım, React, Node nokta J S tarzı. Kendimden kısaca bahsettim. Şimdi gelelim benim bu yaz yaşadığım işe alım süreçleri, şirketlerle görüşmeler. Bunlar nasıl ilerledi, nasıl süreçlerden geçtim? Onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle ben iki senedir hani bir yerde çalışmak, kendimi geliştirmek için farklı farklı yerlere başvurup duruyordum. Ama genellikle yani yüzde doksanında direkt olumsuz olarak dönüş yapılıyordu. Belki de bunun etkisi sürekli yurt dışındaki yerlere başvurmam ve benim üçüncü sınıf öğrencisi, ikinci sınıf öğrencisi olmam. Bu etkenlerin etkili olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda yeterli tecrübem olmaması. Çünkü başvurulan yerler genellikle şu yazıyı yazıyorlar. En az üç yıl tecrübe istiyoruz şeklinde ve benim de tecrübem üç sene olmadığı için, bu da ayrı bir konu. Bunun hakkında da konuşmak istiyorum ayrıca. Genellikle reddediliyordum. Ama ben yine hani moralimi bozmuyordum. Zaten şu an okuduğum için önüme ne gelirse başvuruyordum. İlgimi çekiyorsa, yapabileceğimi düşünüyorsam, kendimi geliştirebileceğimi düşünüyorsam. Ama işin sonunda pek bir yere varamadım. Bu yaz garip bir şey oldu. Bir hafta içerisinde dört farklı şirketten bana ulaşıldı. Hani normalde ben başvuru yapan benim, sürekli hani kovalayan benim ama artık hani dedim biraz ara vereyim, tatil yapayım. Yazlıktayken birden bir hafta içerisinde bir sürü mülakata girdim. Zaten bu videoda bahsetmek istediğim şeyler de bu mülakatlar üzerine olacak. Videonun başında söylediğim gibi ben şu ana kadar hep weble uğraştım ve aynı zamanda bunun yanında Java bilgim vardı. Nesne yönelimli programlama bilgim vardı. Bu da okuldan kaynaklanıyordu. Bana ulaşan ilk şirket kurumsal büyük bir şirketti. Dünyanın her yerinde ofisleri olan bir şirketti. Fakat benim için uygun görülen pozisyon daha önce hiç yapmadığım, istenilen yazılım dili hakkında bilgim olmayan bir pozisyondu. Ama ben zaten boşta olduğum için ve Bu dili bilmediğim için bunu bir fırsat olarak gördüm ve iş tekliflerine açık olduğumu belirttim. Daha sonra şu şekilde ilerledi. Çalışacağım ekip Türk olmadığı için, yabancı insanlardan oluştuğu için beni bir İngilizce mülakatla başlattılar. İngilizce mülakatta işte yaklaşık iki üç dakika boyunca yazılım geçmişimden, hangi teknolojileri kullandığımdan vesaire bahsettim. İngilizce mülakatımda sıkıntı yoktu. Ondan geçtikten sonra bana bir case gönderdiler. Case dediğimiz şey de bir kodlama çalışması. Bize geliştirilmesi istenen bir uygulamanın özellikleri veriliyor ve biz de istenen dilde bu uygulamayı geliştiriyoruz. Ben de bu uygulamayı geliştirdim. Hatta bu case bana gönderildiği zaman benim final dönemimde. Benim kafamdaki şey, zaten finallerim var, çalışmam gerekiyor. Bunu hemen aradan çıkarayım, hızlıca yapayım, göndereyim diye. Aslında bu da benim bir hatam oldu. Çünkü bana verilen süre bir haftaydı. Bir hafta içerisinde case'i tamamlayıp göndermem yeterli olacaktı. Ama bana case gönderildikten bir gün sonra ben case'i yaptım ve gönderdim. Tabii bunu gönderdikten sonra içime bir kurt düştü. Dedim ki lan ben bunu çok hızlı bitirdim. Acaba şunu yapsaydım daha mı iyi olurdu? Şunu eklesem daha mı iyi olurdu? En azından böyle bir tecrübe edinmiş oldum. Yani böyle durumlarda acele etmek tamam bazen güzel olabiliyor ama bana verilen süre yedi gündü ve ben case'i bir günde bitirdim. Gerçekten gereksiz bir hareketti. Belki de gözümden kaçan birçok şey oldu. Ama bu firma e-ticaret üzerine iş yapan bir firma olduğu için ve gönderilen case'e de basit bir alışveriş sitesi yaptım. Dolayısıyla benim kullanmış olduğum teknolojiler onların istediği teknolojilerdi ve bu case'ten de geçtim. Ama şöyle bir durum var. Ben case'i bir gün sonra gönderdim ama bana cevap çok geç geldi. Benim final sınavlarım bitti. Daha sonra ben yazlığa gittim. Yazlıkta vakit geçirdim. Arada bayağı bir zaman aralığı var. Ve kafamda sürekli o case'ten ne zaman dönüş gelecek? Geceleri rüyalarıma giriyordu. Acaba çok kötü yaptım da geri mi dönmediler diye. Çünkü şöyle bir durum var. Ben başka yerlere de case gönderdim şu ana kadar. Ve case gönderdiğim yerlerde bana bazen cevap dönmedi. Cevap dönmediği zaman da insan şunu düşünüyor. Acaba ben insanların gözlerini mi kanattım yazdığım kodlu diye. Ben böyle triplere girdim. Ama aslında olay o değilmiş. Benim gönderdiğim çalışmayı inceleyecek insan tatilde olduğu için benim case'ime geç bakılmış ve o yüzden geç geri dönüş yapılmış. Bu arada şuna da dipnot düşeyim. Eminim hani benim kanalımı takip eden, yazılımla uğraşan ve yazılımla ilgili iş kovalayan arkadaşlar vardır. Bu videoyu izliyorlardır hatta. Ve onlara da bir sürü case göndermişlerdir. Ve case gönderdikten sonra olumlu ya da olumsuz geri dönüş yapılmaması beni gerçekten üzen bir şey. Çünkü zaman satın alınamaz bir şey. Hepimizin zamanı çok değerli. Bana bir kodlama çalışması gönderiliyor. Ben o kodlama çalışmasını hatırlıyorum. O başka bir Şirket için beş saatimi altı saatimi vermiştim. Ve benim aynı zamanda okulum da var. Ben zamanımdan ayırıp size kod yazıp sizin gönderdiğiniz çalışmayı size kısa bir sürede teslim ediyorsam siz bu çalışmayı beğenmeseniz bile bana olumsuz bir geri dönüş yapmalısınız. Yani benim düşüncem böyle. Daha sonra ne oluyor? Sen zamanını ayırıyorsun, uygulamayı yapıyorsun, deploy ediyorsun. İşte frontend ayrı yaptım, backend ayrı yaptım, farklı farklı sağlayıcılara deploy ettim, gönderdim. Ne oldu? Yani bir buçuk ay oldu, iki ay oldu. Olumlu ya da olumsuz bir geri dönüş sağlanmadı. Bu da beni üzüyor. Yani zamanımı boşa harcamışım gibi hissediyorum. Aynı zamanda olumsuz olduğu zaman neden olumsuz olduğunu belirten nedenleri de nedenlerin de yazılmasının gerektiğini düşünüyorum ki ben, ben de eksiklerimi göreyim, kendimi o yönde ge- geliştirebileyim. Neyse, bunlardan bahsettikten sonra bu ilk şirket, yani bir buçuk aydır süren bir mülakat sürecine devam ediyorum. Benim kodlama çalışmam da okey oldu, onaylandı. Daha sonra teknik mülakata girdim, onu da geçtim ve en son teklif aşamasına geldik. Ama bu zamanda ben başka yerlere de başvuruyordum ve onlardan da geri dönüş aldım. Başka bir şirketin insan kaynakları sorumlusuyla mülakata girdim. Çok güzeldi. Yani şirket hakkında bilgi sahibi oldum, işlerin nasıl yürüdüğünü öğrendim ve daha sonra red yedim. Ama benim için güzel bir tecrübe oldu. En azından yeni bir ortam tanıdım, yeni bir insan tanıdım, yeni bir bağlantı edindim. Şirket hakkında bilgi sahibi oldum. Şirketin ne tür işler yaptığını biliyorum. Ve bu ileriye dönük güzel bir bağlantı olabilir. Zaten başvurduğum ilanda minimum üç sene tecrübe isteniyordu. Belki de benim tecrübesizliğimden kaynaklı, belki de geliştirdiğim uygulamaların e, kodlarını incelediler ve yeterince profesyonel olmadığını düşündüler. Bunlar hakkında bilgim yok. E, beni elediler ama dediğim gibi benim için güzel bir tecrübe oldu. Yeni bir insan, yeni bir şirket tanımış oldum. Daha sonra yine yazlıktayım, takılıyorum. Birden LinkedIn'ime mail geldi ve bunların hepsi bir hafta içerisinde gerçekleş-, gerçekleşiyor. Çünkü ben şoktayım. Ben bütün kış boyunca her yere işte C V yolladım, yazdım, ettim ve hiçbiri olumlu sonuçlanmıyordu. Amsterdam'da bir yazılım şirketi Türkiye'de, İzmir'de bir ekip kuruyor. Hatta ekibin ekipte insanlar var anladığım kadarıyla. Yeni eklemeler yapmak istiyorlar. Ben de tabii ki dedim, görüşelim dedim. Zaten bana yazan kişi Türktü. Ortağı e, yabancıydı. Ben ortağıyla İngilizce mülakata girdim. O mülakatta da yine hangi teknolojileri biliyorsun, şu ana kadar neler yaptın, e, nasıl uygulamalar geliştirdin, e, beklediğin ücret nedir tarzı sorular soruldu. Ama tabii o an ben bir mindfuck oldum çünkü bu şirket Amsterdam'da yer alan bir şirket. Adamlar Amsterdam'da yaşıyor. Ama çalışanların, yani ekibin bulunduğu yer İzmir.
Ben de adama şu şekilde cevap verdim. Ben yurt dışındaki maaşlara çok hakim değilim dedim. Ama ortalama bir, ortalama bir mühendis maaşının şu kadar olduğunu biliyorum. Benim talebim de bu yöndedir dedim. Ama bunu söylemeden önce adama şeyi sordum. Peki sizin range'iniz, yani maaş verebileceğiniz aralık ne kadar diye sordum. O da kişiden kişiye değişir, tecrübene göre değişir dedi. Fakat bana bir aralık verdi. Ben de o aralığa göre bir fiyat belirtmiştim onlara ve onlara da case göndermiştim. O iş TypeScript işiydi. Bana TypeScript ile ilgili bir çalışma gönderdiler ve bu çalışmanın süresi bir gün dediler. Ben de oturdum, gönderdikleri gün üç dört saat içerisinde hemen onlara geri dönüş yaptım. Ama tabii onlar bana herhangi bir geri dönüş yapmadı. Olumlu mu, olumsuz mu? Yani baktılar mı koduma, onu da bilmiyorum. Yine zamanımı harcadım. Oradan cevap çıkmayınca dedim olsun, en azından tekrar bir İngilizce mülakata girdim. Bu da bana bir tecrübe oldu. Hayatım boyunca birçok mülakata gireceğim belki ve bunlar muhtemelen İngilizce olacak. Bu yüzden güzel bir tecrübe olduğunu düşünüyorum. Ve bana ilk defa orada maaş beklentisi sorusu soruldu. Bu aslında benim çekindiğim bir soru. Çünkü hani bilmiyorum. Kurumsal bir şirkette çalışmadım. Maaşların ne kadar olduğunu bilmiyorum ortalama. Bunun üzerine bana bu soruyu soran şirket yurt dışında olduğu için benim iyice beyin yandı. Ama bundan sonra hani tecrübe oldu. Tekrar böyle bir durum içerisinde bulduğum zaman kendimi en azından nasıl bir cevap vereceğimi biliyorum. Tabii bu sırada hala cevap yok ilk şirketten. Hani teklif yapılacak bana ama teklif yapılmadı. Ben de başka yerlerle de görüşüyorum. Bir tane ajansla görüştüm. Ajans işte İngiltere iş yapıyor. Bana dedi bize bir TypeScript Next nokta J S yazan adam lazım. Onlarla da görüşmeye girdim. Yine görüşmede İngilizce konuştum. Yine bana tecrübe oldu. İngilizce bir mülakata girdim. İşte şu ana kadar nasıl projeler geliştirdin? Eğer bir projeye girsen ve o projedeki teknolojiyi bilmesen nasıl uyum sağlarsın tarzı sorular soruldu. Benim buna verdiğim cevap da ben bunu bir fırsat olarak görürdüm. Çünkü ben kod yazarak öğreniyorum ve yeni bir teknolojiyi yazarak öğreneceğim. Hızlıca adapte olabilirim diye bir cevap vermiştim. Yani kendimde, kendime güvenliydim. Kendime güvendim konuşma boyunca. Bunu onlara hissettirdiğimi düşünüyorum. Ama her şey güzel giderken şey sorusu geldi. İşte TypeScript'le ne kadar süredir uğraşıyorsun? Ben de beş aydır uğraşıyorum dedim. Aslında beş aydır uğraşmıyorum. Yani özünde baktığın zaman ben iki senedir, iki sene aşkın süredir JavaScript yazıyorum. Ama bunun yanında zaten üç senedir Java görüyorum okulda. Yani benim nesne yönelimli programlamaya aşinalığım var. Birçok uygulama geliştirdim. TypeScript de benim için zaten yani JavaScript'in Java hali gibiydi. Bunu da onlara ilettim. Yani bir problem olmadığını, beş aylık tecrübem olmasına rağmen herhangi bir programı geliştirebileceğimi, herhangi istenen bir özelliği var olan bir uygulamaya ekleyebileceğimi belirttim. Yani benim için görüşme güzel geçti. Aynı zamanda görüşmeye girmeden önceki korkularımdan biri İngiliz aksanından kaynaklanıyordu. Ben daha önce de iki sene önce falan başka bir yerde çalışmıştım. Orada da İngiliz müşterilerle toplantılara giriyorduk ve ben kadınların kadınların dediğinin yarısını, yarısını, yaklaşık yarısını hayal meyal anlıyordum. Bu da aksandan kaynaklanıyor ve benim bu aksana alışık olmamamdan kaynaklanıyor. Ve görüşmedeki adam tek, tech lead'ti sanırım. Technical lead'ti. Adam süper bir aksanı var. Müthişti yani. Ben zaten İngiliz aksanına bayılıyorum. Yani biri karşıma geçsin, saatlerce konuşsun, bir şey demem, din, dinlerim. Ama bu görüşmede beni mutlu eden şey adamın dediği her şeyi anlamış olmam. Yani aksan bariyer, aksan bariyerini aşmış olmam ve adamın dediklerine de aynı şekilde cevap verebiliyor olmam. Yani bildiğiniz güzel bir şekilde iletişim kurabildiğimi görmek beni mutlu etmişti. Yani ben bir hafta içerisinde inanılmaz tecrübelendim. Bu yaz e, ayı benim için çok verimli geçti. Birçok yerle görüştüm ve birçok mülakata girdim. Bunlar benim yanıma kar kaldı ve sonuç olarak bana ulaşan ilk şirket, uzun süren, mülakat süreci uzun süren şirketle sonuç olarak anlaşmaya vardık. Beni neler bekliyor, neler beklediğini bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi daha önce hiç kullanmadığım, tecrübem olmayan bir yazılım dili, bir alan. Buna yelken açacağım ama mutluyum. Yani ben isterdim ki iki senedir emek verdiğim şey üzerine gideyim. Emek verdiğim şey üzerine iş yapayım. Ama böyle oldu, böyle olması gerekti. Belki de benim için fırsat, belki çok seveceğim. Sonuçta yeni bir şey öğreneceğim. Bunu bir fırsat olarak görüyorum. Umarım her şey bu alanda, bu yeni dilde, bu yeni yazılım dilinde, bu yeni çalışma ortamında benim için güzel olur. Zaten bir sıkıntı çekeceğimi pek düşünmüyorum. Çünkü öğrenmeyi seviyorum. Öğrenmeyi öğrendiğimi düşünüyorum. O yüzden mutluyum. Aynı zamanda uluslararası, yani Türk olmayan bir takımla çalışacak olmak da bana heyecan veriyor. Çünkü bu da benim için bir ilk olacak. İlk defa yabancı dilde iletişim kurarak bir yazılım takımında yer alıyor ve ürünler geliştiriyor olacağım. Bu da aslında bu teklifi kabul etmemde büyük rol oynadı. Çünkü dediğim gibi yani benim için önemli olan şey bir şeyi daha önce hiç yapmamış olmam. Bir şeyi daha önce yapmamışsam direkt ona balıklama atlamayı seviyorum. Burada da öyle oldu.
Hayırlısı diyorum. Bu şekilde sizlere mülakat sürecinden bahsetmek istedim. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Hani daha önce büyük bir firmayla, kurumsal bir firmayla benim mülakat şansım olmadı. Bu benim için bir ilkti. Benim teklif kabul ettiğim firma kurumsal bir firma. Ve ben yaklaşık bir buçuk ay sürdü bu süreç. Bu kadar yavaş ilerleyeceğini bilmiyordum. Yani tecrübeniz varsa yorumlarda belirtin. Yani bütün büyük şirketlerde mülakat süreçleri yavaş mı ilerliyor? Yani aslında baktığınız zaman ilk mülakat, case, ikinci mülakat, son görüşme, dört tane mülakata girdim gibi düşünebilirsiniz. Ve dört mülakatı aslında bir buçuk ay dediğiniz zaman yani absürt gelmiyor. Belki de ben çok boşluktaydım. Yazın boş geçiyordu. Sürekli işi düşündüğüm için o saatler, saniyeler bana geçmek bilmedi. Emin değilim. Belki de gerçekten hani doğalı budur. Uzun ve e, yavaş ilerliyordur süreç. Çünkü şirket büyük de şirketin büyük olması birçok çalışanının ve aynı zamanda benim gibi birçok adayının olduğu anlamına geliyor. Bunun da farkındayım. Ama dediğim gibi mutluyum, heyecanlıyım. Yeni sulara yelken açacağım. Umarım bir gün şu an görmüş olduğunuz arka planda çalışıyor olurum. Bizim yaptığımız işin güzelliği de o aslında. Yani illa ofise gidip belli bir yerde bulunmamıza gerek yok. Belki bir gün arka plandaki gibi bir yerde kod yazıyor olurum. Zaten benim tek motivasyonum bu. Dünyayı gezmek istiyorum ve dünyayı gezmek için para gerekiyor. Para için de güzel bir meslek yapıyorum. Yaptığım mesleğin artısıysa dünyanın her yerinden çalışabiliyor olmam. Bilmiyorum. Umarım her şey herkes için güzel olur. Umarım size faydası dokunmuştur bu videonun. İzlediğiniz için teşekkürler.